19 Aralık 1917, Birinci Dünya Savaşı yılları. İstanbul'dan yola çıkan Balkan Ekspresi, Almanya'nın Bad Kreuznach kentine yaklaşıyor.
Nächster Halt, Bad Kreuznach.
Prens Valdemar ve generaller tren istasyonunda gelecek önemli konukları bekliyor ve kapı açılınca 7 kişilik Osmanlı heyeti trenden iniyor. Dönemin Veliaht Şehzadesi Vahdettin'le orduyu temsilen gelen Mustafa Kemal Paşa öncülüğündeki heyet hızla araçlarına doğru yol alıyor. Geçtikleri yerlerdeki binalar 100 yıldır yerinde, hiçbir şey değişmemiş. Alman İmparatoru II. Wilhelm, 1917 yılında İstanbul'u ziyareti sırasında Sultan Mehmet Reşad'ı Alman cephelerini ziyaret etmek üzere Berlin'e davet etmiş, ancak Sultan Reşat rahatsızlandığı için kendisini temsilen Veliaht Vahdettin'i bir heyetle birlikte Almanya'ya göndermişti. Anafartalar Komutanı Mustafa Kemal Paşa da heyetteydi.
Und das war ein Gegenbesuch für einen Besuch des Kaisers. Zu dem Gegenbesuch ist nicht der Sultan selbst gefahren, sondern der Thronfolger, der spätere Mehmed VI.
Bu imparatorun ziyaretine karşı bir ziyaretti ancak Osmanlı Sultanı kendisi gelmedi, 6. Mehmet'i gönderdi.
Und den Thronfolger hat eine Delegation begleitet und die haben den Mustafa Kemal Pascha mitgeschickt, weil er der bedeutendste General der osmanischen Armee im Ersten Weltkrieg war, weil er die Verteidigungsschlacht bei Gallipoli, wo die Gegner zurückgeschlagen wurden, erfolgreich geleitet hat.
Veliaht'a bir de delegasyon eşlik etti. Mustafa Kemal Paşa'yı gönderdiler çünkü o Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı ordusunun en önemli generaliydi. Düşmanın yenildiği Gelibolu'daki savaşı başarıyla yönetmişti. İşte bu nedenle prestij ve saygınlığı nedeniyle Mustafa Kemal Paşa da o delegasyondaydı.
Das war der Grund, weswegen er wegen seines Prestige, seines Ansehens bei dieser Delegation dabei war.
Peki karşılama sırasında Bad Kreuznach tren istasyonunda neler yaşandı?
Wir wissen, dass er mit dem Zug kam, ist am Bahnhof empfangen worden, von dort mit Kapelle und mit militärischen Ehren, ist abgeholt worden dort von einem Angehörigen des Königshauses.
Trenle geldiler. İstasyonda imparatorluk ailesinin bir üyesi tarafından bando eşliğinde askeri törenle karşılandılar. Bir otomobille karargaha geldiler. Burada imparator onlar için bir davet verdi.
Die sind mit dem Auto hierher gefahren.
İmparator karargahta Mustafa Kemal Paşa ile Çanakkale Savaşı'ndaki askeri başarıları hakkında konuştu.
Hier hat es einen Empfang beim Kaiser gegeben. Der Kaiser hat ihn auch dann direkt angesprochen auf seine militärischen Leistungen in den Dardanellen.
Osmanlı heyetinin Bad Kreuznach'taki ilk istikameti o dönemki Alman Genel Karargahı oldu. Karargah binası şu anda bir otel olarak kullanılıyor. İmparator, karargahta konuştuğu Mustafa Kemal Paşa'ya övgülerde bulunuyor.
Nachdem er vom Bahnhof kam, hat der Kaiser sowohl den Thronfolger als auch den Mustafa Kemal Pascha begrüßt.
Tren istasyonundan geldikten sonra imparator hem veliahtı hem de Mustafa Kemal Paşa'yı selamladı.
Und der Kaiser hat selbst von sich aus angesprochen, dass er der Held von den Dardanellen-Schlachten gewesen ist und hat zu erkennen gegeben, dass er ihn sehr gut kennt.
İmparator Paşa'yla bizzat konuştu ve ona Çanakkale Muharebelerinin kahramanı değil misiniz diye sordu. Devamındaki konuşmalarda da imparatorun Mustafa Kemal Paşa'yı çok iyi tanıdığı ortaya çıktı ve daha sonra ona birinci rütbeden bir nişan verdi.
Und der hat auch später dann noch einen Orden bekommen, der Mustafa Kemal Pascha, nachträglich.
Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk 15 yıllık Cumhurbaşkanlığı döneminde hiç yurt dışına çıkmadı. Tüm yabancı devlet adamlarını Türkiye'de ağırladı. Ancak gençlik yıllarında çok sayıda yurt dışı gezisi gerçekleştirdi. Makedonya'da eğitim alan Atatürk, 1910'da Picardy manevraları çerçevesinde Fransa'ya gitti. 1913'te Sofya'yı ve 1917'de Almanya ve Avusturya'yı ziyaret etti. Şimdi biz de Almanya'da Atatürk'ün geçtiği yolların izinde Bad Kreuznach'tayız. Yeşillikler arasında bir bina çıkıyor karşımıza. Eski karargahın adı şimdi Parkhotel Kurhaus. 1913'te inşa edilmiş. Yıllar içinde çok sayıda önemli konuğu ağırlamış. En önemli konuklarından biri de Atatürk olmuş. Bu ziyaretin anısına 1997'de şimdi otel olarak kullanılan binada özel bir Atatürk salonu açıldı. Otelin o dönemki sahibi Hırvat asıllı Gojko Loncar fikrin nasıl ortaya çıktığını anlattı.
Wir sind bei einem Tag angesprochen vom türkischen Generalkonsul aus Mainz.
Bir görüşmede Türkiye'nin eski Mainz Başkonsolosu böyle bir projeye nasıl baktığımızı sordu.
Wie stehen wir zu diesem Projekt? Und das war für uns ganz klare Entscheidung, dass wir das sowas machen.
Bizim için çok açık bir karardı. Hiç düşünmeden burada böyle bir salon açılmasına onay verdim.
Haben wir eine Reihe von Vorbereitungen getroffen. Und in diesem Zeitraum, wo das Eröffnung stattgefunden hat, hat sich Hotel in ein riesen türkisches Zentrum
Bir salonu dekore ettik ve bir dizi hazırlık yaptık. Ve bu süre içerisinde otel devasa bir Türk merkezine dönüştü. Bir hafta içinde otelde 5000 konuğumuz vardı.
verwandelt, ne, so dass wir in einer Woche ca.
Sergiyi ziyaret etmek ve salonu görmek için geldiler.
5000 Menschen hier im Hotel hatten, die diese Ausstellung besucht haben und diesen Salon gesehen haben.
Muhteşem bir haftaydı.
Das war eine ganz tolle Woche.
Salonda Atatürk'ün bir büstü ve maskı yer alıyor. Ayrıca yurtta sulh, cihanda sulh sözleri de Almanca yazılmış. İki vitrinde Atatürk'ün hayatı ve inkılaplarına dair belge ve fotoğraflarla onu anlatan kitaplar var. Ayrıca 1917'deki ziyarete ilişkin resmi belgeler de mevcut. Otelde Atatürk'e özel bir bölüm açılması pek çok ziyaretçiyi de buraya çekmiş.
Die kommen ständig hier. Wir haben das circa im Jahr, heute noch circa 500 Übernachtungen, kommen Leute nicht nur von Deutschland, von ganz Europa, von Niederlande, Frankreich.
İnsanlar sürekli geliyor buraya. Yılda bu amaçla günümüzde bile yaklaşık 500'den fazla konaklama alıyoruz. Sadece Almanya'dan değil, tüm Avrupa'dan, Hollanda'dan gelenler var.
Wir haben gestern auch türkische Mitbürger von Italien gehabt, von Benelux-Ländern, Schweden, Norwegen, ne, weil die wissen, dass das hier, wir sind einzige Atatürk-Salon in Europa und die kommen das besuchen, ne, und wir freuen uns über diese Gäste.
İtalya'dan Türk konuklarımız oldu. Benelux ülkelerinden, Norveç'ten. Çünkü bunun Avrupa'daki tek Atatürk salonu olduğunu biliyorlar. Ziyarete geliyorlar ve biz bundan çok memnunuz.
Gojko Loncar böyle bir karar almış olmaktan oldukça memnun. Nedenini de şu sözlerle açıklıyor.
Selbst dieser Satz von Atatürk, Frieden in der Lande, Frieden in der Welt, ist das schon ein großartiger Spruch und für mich ist eine große Europäer.
Sadece Atatürk'ün yurtta sulh, cihanda sulh sözü bile muhteşem bir ifade. Ve o benim için büyük bir Avrupalı.
Çok az insan Avrupa için ya da tüm dünya için böyle pozitif bir tutuma sahip.
sind auch wenige Menschen, die überhaupt diese positive Einstellung für die Welt, für Europa und die ganze Welt haben.
Ziyarete ilişkin emareler sadece Atatürk salonuyla sınırlı değil. Otelin giriş kapısındaki Atatürk panosundaysa yine Atatürk'ün bir maskı ve ziyaretiyle ilgili bilgiler bulunuyor. 2017 ayrıca Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ün Almanya ziyaretinin 100. yıl dönümü. Bu ziyarete dair en önemli belgelerden biri de Bad Kreuznach Kent Arşivinde yer alan Demir Defter.
Die Kreuznacher waren wahnsinnig stolz, als der Kaiser, das große Hauptquartier mit dem ganzen Generalstab im Februar 1917 hier nach Kreuznach gekommen sind, um den Ersten Weltkrieg von hier aus zu dirigieren.
Kreuznach halkı elbette imparatorun genelkurmaylarıyla birlikte tüm merkez karargahın 1917 Şubat'ında Kreuznach'a gelmiş olmasından ve Birinci Dünya Savaşı'nı buradan komuta etmesinden gurur duymuşlardı. Bu sebeple tüm bu bölge ilhak edilmişti. Tüm bölgede generaller ve diğer ordu mensupları konaklıyordu.
Zu diesem Zweck ist das gesamte Ruhrgebiet beschlagnahmt worden und überall waren die Generale und die Offiziere untergebracht.
Bu durum elbette bölge halkı için de büyük bir olaydı. O dönemki şehir idaresi ziyaretçiler için bir ziyaretçi defteri hazırlamaya karar vermiş ve savaş esnasında tutulduğu için buna Demir Defter adını vermişti.
Und das war für die Bürgerschaft natürlich ein großes nationales Ereignis. Und da hat die Stadtverwaltung beschlossen, ein Gästebuch anzulegen, eigens für diesen Zweck.
Savaş dışındaki defterlere ise Altın Defter adı veriliyor.
Eiserne Buch, weil es ja im Krieg ist, das eiserne Buch. Ne? Normalerweise heißt es ein goldenes Buch. Hier oben, das ist der spätere Sultan Mehmed VI., das Und das, die Nummer 2, das ist
Bu demir defterde Veliaht Vahdettin ve Mustafa Kemal Paşa'nın imzaları yer alıyor. En altta ise Almanca yazılmış şekilde Osmanlı heyetindeki isimleri görüyoruz.
vorne auf dem Metalldeckel sind die Wappen der kriegführenden Mächte. Ne? Also das Wappen von Österreich-Ungarn, der Doppeladler, der Adler, der preußische Adler, das Symbol vom Königreich Bulgarien und das Zeichen, das Siegel des Vorgängers des Sultans Mehmed V.
Defterin metal kapağında İttifak Devletleri'nin armalarını görmek mümkün. Avusturya Macaristan İmparatorluğu'na ait çift başlı kartal, Alman İmparatorluğu'nun kartalı, Bulgar Krallığı'nın sembolü ve 2. Abdülhamit'in tuğrası. Kitap öncelikle bölgede konaklamış generaller ve diğer ordu mensuplarını içeriyor.
Dieses Gästebuch enthält natürlich dann erstmal alle Offiziere, Generale, die hier waren, aber auch dann aller Besucher, die zum großen Hauptquartier gekommen sind.
Ama ayrıca genel karargaha gelmiş ziyaretçilerin de kaydı tutulmuş. Bu ziyaretçiler arasında Vahdettin ve Mustafa Kemal de yer alıyor.
Und zu diesen Besuchern gehörte ja auch der Thronfolger Vahdettin und Mustafa Kemal.
19 Aralık 1917 tarihinde kendi el yazılarıyla kayıtları yapılmış.
Ne? Und die haben sich am 19.
Bu da onların o dönemde burada olduklarının tarihi bir kanıtı.
Dezember 1917 eingetragen, also handschriftlich. Und das ist deswegen eine historische Quelle, die diesen Aufenthalt belegt.
Bad Kreuznach Kent Arşivi'nin kapılarını bize açmasıyla yeni belgeler de karşımıza çıkıyor. Ziyarete ilişkin bir haber 20 Aralık 1917 tarihli gazete küpüründe yer alıyor. Ancak Atatürk ve Osmanlı heyeti Almanya ziyareti sırasında sadece Bad Kreuznach'ta kalmadı. Essen ve Berlin'e de geçtiler.
Essen war deswegen wichtig damals, weil die Krupp-Werke waren in Essen.
Essen o zamanlar oldukça önemli bir bölge çünkü Krupp ailesine ait Almanya'daki en önemli çelik fabrikası orada bulunuyor.
Das war die wichtigste Stahlfabrik in Deutschland. Dann haben die in der Villa Hügel in Haben sie großen Empfang gehabt, also auch dort ist empfangen worden.
Heyet, Krupp ailesine ait Hügel Villası'nda büyük bir resepsiyonla ağırlandı. Bu ziyaret sonrası Berlin'e geçtiler.
Und von Essen aus sind sie dann nach Berlin.
Orada bir hafta boyunca kaldılar.
Da waren sie am längsten, da waren sie eine Woche noch, haben ganz viele Mitglieder des Königshauses getroffen, auch die Frau des Kaisers und verschiedene Kontakte, Empfänge gegeben, Pressekonferenzen gegeben.
Berlin'de bulundukları sırada İmparatoriçe dahil imparator ailesine mensup birçok kişiyle buluştular. Çeşitli temaslarda bulundular, basın toplantılarına katıldılar. Yeni yıl kutlamasından sonra ise ülkelerine geri döndüler.
Und nach Neujahr sind sie dann zurückgefahren.
Yani Münih, Bad Kreuznach, Strasbourg, Essen ve Berlin'deydiler.
Also sie waren in München, in Kreuznach, in Straßburg, in Essen und in Berlin.
Doktor Vesper, Adlon Oteli'nde konaklayan Veliaht Vahdettin'le Mustafa Kemal Paşa beraberindeki heyetin Berlin'de Noel pazarlarını da gezdiklerini belirtti.
Und was er auch, war ein großer Empfang, ja, Neujahr.
Evet, yeni yıl için büyük bir resepsiyon düzenlendi.
Und was sie besonders geliebt haben, das waren die Weihnachtsmärkte, die gab es damals schon.
En çok da Noel pazarlarını sevdiler. O zamanlar da vardı.
Die haben sie besucht. Der Sultan, ja, also der Thronfolger, die waren auf den Weihnachtsmärkten.
Vahdettin ve Mustafa Kemal aynı zamanda Noel pazarını da ziyaret etti.
Der Atatürk war ja sehr
Atatürk dini konularda oldukça liberal ve özgürlükçüydü.
frei und liberal in religiösen Fragen.
Bunu sadece bir gelenek olarak görmüştü.
Er hat das nur so als Brauchtum gesehen.
Vesper, Atatürk'ün Almanlar için önemini şu sözlerle aktardı.
Bis heute ist das im Grunde so, für die Öffnung der Türkei nach Westen, allem, was damit verbunden ist, ja, steht eigentlich für uns der Name Atatürk.
Bugüne kadar Türkiye'nin batıya açılmasıyla bağlantılı olan her şey bizim açımızdan Atatürk ismiyle bir şekilde bağlantılı.
Atatürk ist ein Symbol der Öffnung der Türkei zum Westen für uns geworden.
Sonradan bu konuda çalışmış başka politikacılar da olmasına rağmen Atatürk, Türkiye'nin batıya açılmasında sembol bir isim oldu.
Das verbindet sich, obwohl es ganz viele Politiker gegeben hat, die sich mit dem Thema natürlich beschäftigt haben, ne? Aber für uns verbindet sich das mit der Persönlichkeit Atatürks, die Westöffnung der Türkei.
Ziyaretten 100 yıl sonra da Atatürk, Türkiye'nin batıya dönük modern yüzünün simgesi.